Bilmem. Edelim mi?
Bilmem ki. Yapak mı?
Bilmem. Alalım ya. Canım da bebek istiyordu.
Neyse ya, düşünürüz. Gel şöyle bir şeyler yiyelim.
Tamam.
Gel bir Disney Plus'tan bir şeyler izleyek.
Ben <laughs> yerdeyim.
Kanka. Gel Disney Plus'tan Kral Şakir Geri Dönüşüm izleyelim.
Tamam hadi. Geliyorum.
Ama ilk önce yiyecek bir şeyler alalım. Hadi gel.
Geliyorum.
Kanka ya, Disney Plus'ın zamanı bitmiş. Ne izleyelim?
Aç bir tane savaş oyunları, savaş varsa.
Kanka Survivor açıyorum.
Aç. Güzelmiş. Ne oldu?
Yok kanka, bir şey olmadı.
Bir şey diyeceğim kanka.
Efendim.
Aslında ben düşündüm de acaba alsak mı evlatlık ya? Ben alalım diyorum. Hem bebek de istiyorduk ya hem.
Bence de ya. Aynen, bence de alalım.
Nereden alacağız? Benim elmam bitti.
Benim de. Gel bari bir gidelim soralım.
Hadi.
Gel bir kreşe soralım.
Kaykayıma bineceğim ben.
Yok yok.
Dur ya. Arabamız vardı. Tamam.
Dur bir arabamıza binelim.
Tamam. Ben kaykayıma gelmek istiyorum da hadi neyse. Hı, gidelim hadi.
Bir dakika. Tamam.
Geldik mi?
Geldik. Park edeyim.
Çok iyi. Sen de ne bebeklerden hangisini seçeceksin? Hadi.
Hadi.
Kapısı nerede burada?
Aa, burada hiç çalışan yok mu? Burada kimse yok mu? Alo.
Yok.
Burada kimse yok.
Aa, burada bir bebek var. Ay sen ne tatlısın böyle.
Aa, çok tatlı.
Aa. Bak bunu sahiplenebiliriz. Elinde oyuncağı bırakır mı ki acaba? Bir yüzünü görelim.
Bilmem. Gel oğlum. Aa, geldi.
Hadi götürelim o zaman.
Oğlum bizimle yaşayacak mısın? İster misin? Tamam, çok ses yapma, uyumuş.
Tamam hadi.
Götürelim bari. Para yok, bir şey yok. Aa, tamam.
Ay sonunda. Hop bale. Dur bekle. Bekle. Bindim hadi.
Tamam. Hadi gidelim.
Aslında saçma limon sarısı güzel mi oldu acaba ya?
Bence yakıştı.
Tamam.
Arabayı garaja soksam mı ya? Akşam oldu.
Kara kaçak. Tamam değil. Tamam değil.
Tamam.
Hadi evimize. Bebek elinde.
Ben de.
Hadi gidelim. Ben gidiyorum, yatıyorum.
Tamam, ben de bebeği yeni yatağına yerleştireyim.
Yanlış yatağa oturdum yanlışlıkla.
Gel.
Ben yatmadan önce birazcık kitap okuyacağım.
Hmm.
Tamam öyle de. Ben biraz daha kitap okuyacağım.
Oku bari. Başka var mı? Bana da verir misin?
Bir varmış, bir yokmuş. Aa, bende yok başka. Bir varmış, bir yokmuş. Aa dur, bir tane varmış, verdim.
Ha, teşekkür ederim.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir gün bir tane kraliçe varmış ve ölmüş. Görüşürüz.
Benimki bitti, ben yatıyorum.
Çocuğum bak, seninki hiç güzel değildi. Ben okuyayım mı?
Oku.
Bir gün bir kral varmış. Onun bir tane muhafızı varmış. Muhafızı herkesi kesmeye bayılırmış. Muhafız öyle iyiymiş ki bir kere bir cadı tarafından küçülmüş. Sonra biri onu almış, eve götürmüş. Sonra o büyümüş, büyümüş, büyümüş. Sonra babası öğrenmiş ki onun oğlu büyük bir katilmiş. Kaç kere, 100 kere banka soymuş, 300 kere insanları kesmiş. Sonra bir gün haberde babası haberde oğlunun birinin oğlunun babasını keseceğini öğrenmiş ve o kendisiymiş.
Sanki seninki çok iyiydi be kanka.
Evet. Evet, sonra çocuk gelip babasını öldürmüş. Bak işte kitap dediğim böyle olur kardeş.
Sanki seninki çok güzeldi be.
Evet, çok güzeldi.
Dur ya, elma kalmış, onu yiyeceğim ben.
Ah, neyse uyuyalım.
Kalan elma da bitti be.
Ha, ses geliyor.
Ses geliyor.
Nereden geliyor bu ses?
Bebek olmalı, koş.
Hı.
Koş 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 koş.
Aa,
Koş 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 koş. Ay sen mi?
ay bu sen miydin?
Aa, emekliyor, kaçıyor bizden.
Ay, bekliyor.
Allah.
Nereye gidiyor?
Nerede?
Ya dur, televizyon açık kalmış.
Nereye gidiyor bu?
Nerede?
Televizyon üstünden atladı.
Yakala çabuk.
Nerede? Nerede?
Lan kanka çıksana oradan. Aa, buradaymış.
Nasıl girdiğimi bilmiyordum ki. Aa, beni de soktu içine be. Gel buraya.
Ya nerede?
Aa, kendisi yatağa gidip yattı be.
Tamam, ben yatmaya gidiyorum.
İyi bari.
Da da. Da da da. Da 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 da. Da. Da da da. Da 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 da.
Aa, vurma sana ya. Ne yapıyorsun? Vurma.
Asıl sen ne yapıyorsun? Oh. Da da.
Ya ne var ya?
Da. Hiç kalkamam, çok yoruldum, gecenin bir yarısı.
Aa, ben de. Tamam, yatalım.
Oh. Anne.
Hmm. Aa, sabah olmuş.
Aa, sonunda.
Aa, gel bir cipsi.
Oh.
Aa, çocuk burada.
Aa, burada yat, iyi uyuyakalmış. Dur, uyandırma.
Uyandırmayalım.
Dur, kucaklayıp kendi yatağına koyabilecek miyim acaba?
Gel. Yok yok, hiç uğraşma uğraşma.
İyi, tamam.
Gel bari biz de cips yiyelim.
Tamam, bekle, geliyorum. Lan kapıdan çıkamadım. Hı, geliyorum.
Dur, kenarda kalma. Buldum.